Evet arkadaşlar, bugünkü motorumuz servo motor. Düz makine ve overlocklarda sessiz motordur. Bakın şalterini açtık. Gördüğünüz gibi hiç ses yoktur. Çalışması bu şekildedir. Şöyle bir döndürelim. Öyle daha net görünecektir. Şöyle döndürüyoruz. Bakın buradaki küçük ekran sayesinde makinamızın hızını kolay bir şekilde buradan yükseltip düşürebiliyoruz. Mesela şu an düşürdük. Bakın kasnağa. Çok düşük devirde çalışıyor makine. Yükseltmek isteyince de tekrar aynı düğmeden hızımızı yükseltebiliyoruz. Montajı çok basittir. Mekanik motorunuzu çıkarıyorsunuz. Buradaki aynı yerlere takıyorsunuz. Sadece şarteli makinenin altına takıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Siparişlerinizi bekliyoruz. İyi çalışmalar.